يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Bilgisayar, matematik gibi laboratuvarlar var on beş tane. yedi yüz otuz metrekare spor salonu var. dört yüz metrekare konferans salonu var. Günün şartlarına uygun altmış dört derslik bir İmam Hatip inşallah desteklerinizle, lütfunuzla, dualarınızla çok e, kısa bir zamanda inşaatı başlayıp tamamlamayı hedefliyoruz.
Burada emekleri olan başta vakıf başkanımıza ve yönetimine, Kültür Varlıkları Koruma Kurulu Başkanımız ve yönetimine, yine dernek yönetimine ben teşekkür ediyorum. Yine Milli Eğitim camiamıza, başta bakanlığımızda, bakan yardımcımız, bakanımız olmak üzere genel müdürlerimiz ve il ve ilçe Milli Eğitim müdürlerimiz ve yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. Yine belediye başkanlarıma, özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Meram ve Selçuklu Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyorum.
Evet, İmam Hatipli olmak bir kimliktir. Sadece bir okul okumak değildir. on beş yaşında hafız olduktan sonra hafız kimliğinin yanında yine on beş yaşında İmam Hatip'e başladığımız gün e, sıfatların yanına hafız ve İmam Hatip'i de eklenmiş oldu. Ve ben biliyorum ki bugün elli yaşında bir ve zaman zaman farklı sıfatlar almış birisi olarak söylüyorum. Bugüne kadar kazanmış olduğum en güzel iki kimlikti. Ve bu kimliğin güzelliğiyle onur ve gurur duyuyoruz.
Öncelikle Halil İbrahim Sayar amcamıza ben teşekkür ediyorum. İmam Hatiplere bu zamana kadar sağladığı katkıdan dolayı, sonra bütün emeği geçenlere. Tabii Türk Anadolu Vakfımız her zaman İmam Hatiplerin yanındaydı, destekçisiydi. Bugün de burada artık yeni okulumuzun yapımında Türk Anadolu Vakfımızın öncülüğünde, önderliğinde, bizlerin de desteğiyle bu binamızın yapımına başlamış olduk. Türk Anadolu Vakfımıza, Vakıf Başkanımız Erol Küçükbakırcı abimize özellikle teşekkür ediyorum. Ve başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere tüm belediye başkanlarımıza, emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Okulumuz hayırlı mübarek olsun diyorum.
Konuşmamın hemen başında Sayın Bakanımız Yusuf Tekin'in selamlarını sizlere iletmek istiyorum. Başka bir programı dolayısıyla kendisi aramızda olamadı ama sizlere çok çok selamlarımı iletmemi istedi. Tekrar selamlarını sizlere iletiyorum. Bu okulda emeği geçen değerli vakfımızın başkanı Erol Bey ve tüm vakıf üyelerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ilçe belediye başkanlarımıza, emeği geçen herkese tek tek şükranlarımı arz ediyorum.
Eski bir İmam Hatipli olarak benim için de burada bulunmak, bu temelde bir katkı sunmak benim için de çok kıymetli.
Konya İmam Hatip de şehrimizin en önemli markalarından birisi. Tabii üzerinde çok tartışıldı, çok konuşuldu. Depremden sonra binanın yıkılmasına karar vermek herkes için çok zordu. Ama hepimizin amacı çocuklarımızı güvenli bir eğitim yuvasında misafir etmek, Konya'ya yakışır bir şekilde onların eğitimlerini tamamlamak ve nihayet gelinen noktada artık altmış dört dersliğiyle bütün sosyal imkanların olacağı bir binanın yapılmasına karar verildi. Ben süreçte emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Şuna eminiz ki Konya'da hayırlı bir iş asla yarım kalmaz.
Bizlere düşen de bu ruhu, bu birlikteliği devam ettirmek, gelecek nesillere taşımaktır. Burada projesini biliyorum. Çok güzel, çok değerli bir laboratuvarlarıyla, teknik alanlarıyla, spor salonlarıyla beraber çok güzel bir okul inşallah şehrimize kazandırılıyor. Bu esere emek veren Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, kıymetli vakıf başkanımız ve vakıf üyelerimize, iş adamlarımıza ben bir kez daha hassaten teşekkür ediyorum. Bugün temelini attığımız bu güzel okulun en kısa sürede kazasız ve belasız bir şekilde tamamlanmasını Rabbimden niyaz ediyor. Her birinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Çok daha büyük hizmetler olacak. Bu meşale sönmeyecek, bu ateş sönmeyecek, bu heyecan, bu iştiyak hiçbir zaman bitmeyecek diye bu mübarek cuma saatinde dua ve temennide bulunuyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Aslında bu toprakların asırlardır taşıdığı manaya yeni bir nefes mazisi ilimle, irfanla yoğrulmuş bu kadim ocağın yeniden hayat bulmasına şahitlik ediyoruz. Bu yalnızca fiziksel bir yapı değil, geçmişin bilgeliği olarak yükselecektir. Okulumuzun hayırlı hizmetlere, hayırlı nesillerin yetişmesine vesile olmasını temenni ediyor. Tekraren her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Zatının kulluğunda, Habibinin ümmetliğinde yol alırken Müslümanca bir yaşam lütfeyle ya Rabbi. Razı olduğun bir ömürle ömürlendir, ilimle ilimlendir, ahlakla ahlaklandır, irfanla irfana erenlerden, hikmeti bulanlardan eyle ya Rabbi.
Selam senin Selam İmam Hatipli, selam senin duyguna, selam tertemiz kalbe.
Bismillah.